Arkadaşlar merhaba, ben Gökçe Hoca. Sizlerle birlikte bugün e, Mayıs ayı e, matematik sorularının örnek çözümlerini yapacağız. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. E, birinci soru bir çarpanlara ayırma cebirsel ifade sorusu. Bu tabelada alüminyum çerçevenin içinde kalan afişin kapladığı dikdörtgen biçimindeki bölümün alanı bizden isteniyor. Öncelikli olarak bu tabelanın uzun kenar uzunluğu üç x desimetre olarak verilmiş. Kısa kenar uzunluğu ise bulunması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu uzunluk x olarak verildiği için tamamı üç x'e, tabelamızın kısa kenar uzunluğu iki x desimetre olarak bulunacaktır. Sonrasında bizden istenen alana baktığımızda şimdi tabelamız alttan ve üstten üç desimetre ile bir desimetre şeklinde içeride, yani toplamda dört desimetre ise e, tabelamızın kısa kenar uzunluğu arkadaşlar iki x'ten dördün çıkartılmasıyla bulunur. Yani iki x eksi dörde eşittir. Evet, tabelamızın arkadaşlar uzun kenar uzunluğuna bakacak olursak burası da e, soldan ve sağdan üçer desimetre, toplamda altışar desimetre e, kısaltılmış. Buna göre üç x e, eksi altı şeklinde ifade etmiş olacağız uzun kenar uzunluğunu. Buna göre arkadaşlar üç x eksi altı ile iki x eksi dördü çarpacak olursak bizden istenilen alanı bulmuş oluruz. Dağılma özelliğini kullanalım. üç x çarpı iki x altı x kare, üç x çarpı eksi dört eksi on iki x, eksi altı çarpı iki x eksi on iki x, eksi altı çarpı eksi dört artı yirmi dört. Düzenleyelim. altı x kare eksi yirmi dört x artı yirmi dört şeklinde düzenlenir. Seçeneklere baktığımız zaman bu şekilde verilmemiş. O halde e, düzenleyeceğiz. Düzenlemeye devam edeceğiz. Her bir terimde altı çarpanı ortaktır. altı parantezinde x kare eksi dört x artı dört şeklinde ifademiz bulunacaktır. Cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda bir duatlon koşu etabıyla başlayıp bisiklet etabıyla devam eden bir yarıştan bahsediliyor. E, aşağıda bu yarışı tamamlamayı başaran dört sporcunun etaplarının her birinin tamamlama süreleri verilmiş. Buna göre bu yarışı hangi sporcu kazanmıştır şeklinde sorulmuş. Buna göre yarışı en kısa sürede bitiren kazanacaktır arkadaşlar. Bulalım sonuçlarımızı, buna göre en kısa sürede bitireni birinci ilan etmiş olalım. E, Harun birinci etabı kök sekiz yani iki kök iki dakikada, ikinci etap kök elli, beş kök iki dakika, kök otuz iki, dört kök iki. Üçünü topladığımızda arkadaşlar on bir kök iki yapacaktır. on biri karekökün içine alalım. yüz yirmi bir çarpı ikiden karekök iki yüz kırk iki Harun'un bitirdiği derecedir. Sonrasında Erdem'in bitirme derecesini yazalım. Erdem kök üç, kök kırk sekiz, dört kök üç dakika yapar. Kök kırk sekiz, dört kök üç. Topladığımızda arkadaşlar üç tane etabın derecesini dokuz kök üç yapacaktır. dokuzu karekök içine aldığımızda seksen bir çarpı üç eşittir karekök iki yüz kırk üçtür. Buna göre Erdem daha geç bitirdiği için yarışı kazanamaz. Erdem'i eleyelim. Sonrasında arkadaşlar E, Mustafa'yı yazalım. Mustafa'nın bitirme derecesi kök beş, kök kırk beş, kök kırk beş. İkinci etapı düzenleyelim. dokuz çarpı beşten kök kırk beş, üç kök beştir. üç kök beş. Topladığımız zaman üç etapı altı, yedi kök beş yapacaktır. yediyi karekök içine alacak olursak kırk dokuz çarpı beşten karekök e, dokuz kere beş kırk beş, yirmi, yirmi dört, iki yüz kırk beş olarak bulunur arkadaşlar. E, iki yüz kırk beş de büyük olduğu için diğerlerinden Mustafa'yı da elemiş oluruz. Son olarak Bülent'i de yazalım. Bülent'in derecesi e, kök yedi birinci etabı bitirme süresi, kök altmış üç dokuz çarpı yediden üç kök yedidir. Kök yirmi sekiz yedi çarpı dörtten iki kök yedi. Topladığımızda arkadaşlar altı kök yedi yapacaktır. Bu da eşittir altıyı karekök içine alacak olursak otuz altı çarpı yedi. Bu da arkadaşlar kırk iki, yirmi bir kök iki yüz elli ikiye eşittir. Kök iki yüz elli iki de diğerlerinden büyük olduğu için Bülent'i de elemiş oluruz. En kısa sürede biten yarışmayı Harun'dur. Cevabımız A seçeneğidir. Dördü, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin yüzde seksen yedi buçuğunu kaybediyor. Ee, kuru kozadan da kütlesinin yüzde yirmi beşi kadar iplik üretilmekte. Ee, bu fabrika bir ipek böceği üreticisinden iki yüz on bir kilogram yaş koza, başka bir üreticiden de iki yüz sekiz kilogram kuru koza satın alıyor. Önce yaş kozayı kuru kozaya dönüştürelim. iki yüz on bir çarpı, arkadaşlar yüzde seksen yedi buçuğunu kaybediyorsa geriye ne kadar kalmış olur? yüzde on iki buçuğu kalmış olur. iki üzeri on birin yüzde on iki buçuğunu hesaplayacak olursak e, elde edeceğimiz e, kuru kozayı bulmuş oluruz. iki üzeri on bir çarpı on iki buçuk bölü yüz diyeceğiz. E, yüzde on iki buçuğunu hesaplıyoruz. Eşittir iki üzeri on bir çarpı on iki buçuk yüz yirmi beş bölü ondur. yüz yirmi beş bölü on çarpı paydamızda bir de yüz vardı. yüz eşittir. Düzenleyelim. iki üzeri on bir çarpı yüz yirmi beş beşin kübüdür. Bölü on çarpı yüz bine eşit. bin de arkadaşlar onun kübüdür. onun kübünü nasıl yazarız? beşin kübü çarpı ikinin kübü şeklinde yazacak olursak beşin küpleri sadeleşir. iki üzeri on bir bölü iki üzeri üç de iki üzeri sekize eşittir. Buna göre arkadaşlar yaş kozadan iki üzeri sekiz kilogram kuru koza kalmış oldu. Kuru kozanın da yüzde yirmi beşi e, arkadaşlar e, iplik üretiliyormuş. iki üzeri sekizin yüzde yirmi beşi yani dörtte biri ikinin karesine bölecek olursak iki üzeri altıya eşittir. iki üzeri altı kilogram e, iplik üretilecektir. Bu birinci e, maddemiz. İkinci maddemizde de iki üzeri sekiz kilogram kuru koza diğer üreticiden alınmıştı. Bunun da arkadaşlar dörtte biri ikinin karesine bölecek olursak iki üzeri altı kilogramdır. Elimizde iki tane iki üzeri altı kilogramlık ipliğimiz var. Bunları toplayacak olursak iki üzeri altı artı iki üzeri altı yani iki tane iki üzeri altı eşittir iki üzeri yedidir.
E, kilogramı da iki üzeri on bir T L'den satıldığı için iki üzeri yedi ile iki üzeri on biri çarpacak olursak elde edeceğimiz sonuç iki üzeri on sekiz T L olmuş olur. Cevabımız iki üzeri on sekizdir. Seçeneklerde böyle bir seçeneğimiz yok. O halde iki üzeri on sekizi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? E, iki üzeri üç üzeri altı şeklinde yazabiliriz. Yani sekiz üzeri altı şeklinde yazılabilir. Seçeneklerde var mı? Var arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Bora ve Işıl aldım verdim ben seni yendim tekerlemesi oynanan oyun için aralarında belli bir mesafe bırakıp karşılıklı duruyorlar. Tekerlememiz arkadaşlar beş kelimeden oluşuyor. Önce onu bir yazalım. beş kelime. Bu bizim için önemli olacak. E, oyuna ilk başlayan oyuncu e, Bora. Sonrasında Işıl devam ediyor. Tekerlemeyi bitiriyor. Diğer oyuncu başlıyor. Bu şekilde ilerleniyor oyun. E, A noktasından oyuna ilk başlayan Bora'nın ayakkabı uzunluğu kök beş yüz on iki. Bora'nın kök beş yüz on iki. E, Işıl'ın da ayakkabı uzunluğu kök dört yüz elli olarak verilmiş. Öncelikli olarak bunları bir çevirelim. Kök beş yüz on iki arkadaşlar düzenleyecek olursak iki yüz elli altı çarpı ikidir. iki yüz elli altı da on altının karesi olduğundan bu ifade on altı kök iki santimetredir. Bizden sonuçta e, desimetre cinsinden istendiği için desimetreye çevirelim. bir virgül altı kök iki desimetreye eşit olmuş olacaktır Bora'nın ayakkabı uzunluğu. Işıl'ın da ayakkabı uzunluğunu bulalım. Kök dört yüz elli eşittir. dört yüz elli iki yüz yirmi beş çarpı ikiden on beş kök iki santimetre bulunur. Desimetreye çevirecek olursak bir buçuk kök iki desimetredir. Bu da arkadaşlar Işıl'ın ayakkabı uzunluğudur. Ayakkabı uzunluklarını bulmuş olduk. Şimdi sırada oyunumuza geçelim. Oyunumuzda ilk başlayan Boran tekerlemeyi söylüyor. beş kelime söylemiş olacak. Ee, şöyle yazalım. Boran beş kelime söylüyor. Arkasından Işıl beş kelime söylüyor. Ee, sonra tekrar Bora'ya geçiyor sıra. Bir beş kelime daha söylüyor. Işıl da bir beş kelime söylüyor. Oyunu on birinci adımda Bora'nın ayakkabısına basan Işıl kazanıyor. Sıra şimdi onuncu adımdan sonra tekrar Bora'ya geldi. O halde Bora e, yarışı kazanamıyorsa bir beş kelime daha söylemiş olacak. Toplamda on beş kelime söyleyecek. Işıl ise on birinci adımda kendisine sıra gelecek ve bir adım atacak. on birinci adımda yarışı kazanmış olacak. Buna göre sorumuzu çözelim arkadaşlar. Bora on beş adımda on beş çarpı bir virgül altı kök iki desimetre yol alır. on beş ile bir virgül altının çarpımı arkadaşlar yirmi dört kök iki desimetre yapmış olacaktır. Sonrasında bu Bora'nın almış olduğu mesafe, Işıl on bir adım attı. Buna göre on bir çarpı ayakkabı uzunluğu bir buçuk kök iki desimetre. bir buçuk ile on birin çarpımı arkadaşlar ee, ne yapacaktır?
on, on bir tane on beş, yüz elli, yüz altmış beş, on altı buçuk yapacaktır. on altı buçuk, şöyle yazalım. on altı buçuk kök iki desimetre. Topladığımız arkadaşlar bu iki ifade kırk buçuk kök iki desimetre yapmış olacaktır. Bizden tam sayı cinsinden hangisi olabilir şeklinde soruluyor. kırk buçuğu biz kırk olarak alalım. kırk kök iki desimetre alacak olursak kök ikinin yaklaşık değeri arkadaşlar biliyorsunuz on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı, yani yaklaşık olarak bir virgül dörde denk gelen bir sayıdır. Kök ikinin yaklaşık değeri arkadaşlar. Buna göre kırk ile bir virgül dördü çarpacak olursak elli altı gibi bir sayı elde edilmiş olur. Yani bu yolumuzun uzunluğu elli altı desimetre olabilir. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci soru. Çay ve kahve makinesi var. Bu makine eşit büyüklükteki bardaklara her defasında seksen mililitre çay, altmış mililitre kahve koymaktadır. seksene altmış şeklinde yazalım. Pazartesi günü bu makineden toplam iki yüz seksen bardak çay ve kahve alınmış. Makinenin bardaklara koyduğu mililitre cinsinden çay ve kahve miktarlarının toplamları birbirine eşit olmuştur şeklinde verilmiş arkadaşlar. Ee, buna göre burada arkadaşlar şimdi seksen ile altmış mililitrenin ekokunu alacak olursak altmış ile seksenin ekoku e, arkadaşlar iki yüz kırktır. iki yüz kırk mililitredir. iki yüz kırk mililitre seksene bölecek olursak arkadaşlar iki yüz kırk bölü seksen üç, iki yüz kırkı altmışa bölecek olursak dört. Buradan da anlaşıldığı üzere arkadaşlar üç bardak çay içildiği durumda dört bardak kahve içildiğinde içilen miktarlar eşit olmaktadır. Buradan üç ile dördün toplamı üç artı dört eşittir yedi bardak yapacaktır. Toplamda biz yedi bardak yaptığı için arkadaşlar ne yapmış olacağız? Toplamda iki yüz seksen bardak çay ve kahve alındığından iki yüz sekseni yediye bölecek olursak toplamda arkadaşlar kırk bardak elde edilmiş olur. Pazartesi günü bu makineden toplam kaç bardak çay alınmıştır şeklinde soruluyor. Çay arkadaşlar neydi pazartesi günü? üç bardaktı. kırkı üç ile çarpacak olursak kırk çarpı üçten yüz yirmi bardak çay alınmıştır. Cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Buna göre Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içeceklerle ilgili kaç farklı olası durum vardır şeklinde bir soru var arkadaşlar.
Bu makineden birer içecek almak isteyen Erdem, iki tane asal çarpanı olan, Ayşe ise üç tane asal çarpanı olan bir numarayı tuşlamıştır. Buna göre Erdem'in tuşladığı numaraları yazacak olursak iki tane asal çarpanı olan sayılar tuşlanacak. Yani arkadaşlar mesela bunlardan iki ile üç olabilir asal çarpanlarımız veya iki ile beş olabilir gibi bunları düşünmüş olacağız. Buna göre yazacağız. Ee, asal sayıların arkadaşlar bir tane çarpanı olduğundan asal sayıları istiyorsanız buradan eleyelim. on bir asal sayıdır, bir tane çarpanı var. İstenilen durumlara uymaz, eleyelim. on üçü eleyelim asal sayı. Sonrasında yirmi üç asal eleyeceğiz. otuz biri eliyoruz. Sonrasında arkadaşlar kırk bir asal eleyelim. kırk üç asal sayı eleyelim. elli bir asal değildir, dikkat edeceğiz. Rakamları toplamı altıdır arkadaşlar. Ee, bir de elli üç asal sayı, bunları elemiş olacağız. Sonrasında şimdi iki tane asal çarpanı olan sayılara bakacak olursak arkadaşlar, burada iki tane asal çarpanı olan sayılarımız on iki, iki tane asal çarpanı vardır. iki ile üç. yirmi bir, iki tane asal çarpanı vardır. üç ile yedi. Ee, sonrasında yirmi iki, iki ile on bir, iki tane asal çarpanı var arkadaşlar. on dört, iki ile yedi, iki tane asal çarpanı var. Sonra yirmi dört arkadaşlar, iki tane asal çarpanı var. otuz iki, iki üzeri beş, bir tane asal çarpanı var. Dolayısıyla otuz ikiyi burada almayacağız. otuz iki olmaz. Bunu da eleyelim. otuz üç, üç çarpı on bir, iki tane asal çarpanı var. iki çarpı on yedi, iki tane asal çarpanı var otuz dördün. kırk iki, yirmi bir çarpı e, arkadaşlar üçtür. Daha doğrusu üç çarpı yedi çarpı iki. kırk ikinin üç tane asal çarpanı var. O halde kırk ikiyi söyleyecek olan burada kimdir? Ayşe'dir. kırk ikiyi şöyle Ayşe diyelim. Çünkü üç tane asal çarpanı var. kırk dört, on bir çarpı dört, iki, o da ikinin karesi, iki tane asal çarpanı var. elli bir, üç çarpı on yedi, iki tane asal çarpanı var. elli iki, yirmi altı çarpı iki, on üç çarpı dört, iki tane asal çarpanı var. Limonlu soğuk çay elli dört, elli dört de arkadaşlar dokuz, yirmi yedi çarpı iki, yani üç ile iki, iki tane asal çarpanı var. Buna göre iki tane asal çarpanı olanları sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane iki tane asal çarpanı olan var. Bir de arkadaşlar Ayşe üç tane asal çarpanı olan bir tane sayımız var. Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içeceklerle ilgili kaç farklı olası durum vardır deniyor. Burada bir ile on biri toplamıyoruz arkadaşlar. Seçeneklerde on iki zaten yok. Burada şöyle bir mantık yapmış olacağız. Bir tane buradan, on bir tane de buradan. Dolayısıyla on bir farklı durum meydana gelmiş olacak.
Şeftali suyuydu Ayşe'nin almış olduğu. Mesela şeftali suyu ile çarpanlarından birisi on iki alacak olursak gazoz, bu bir olasılıktır. Dolayısıyla bu şekilde ikişerli düşündüğümüzde toplam on bir tane grup meydana gelmiş olacak. on bir tane olası durum vardır. Cevabımız C seçeneğidir. Yedinci soruya bakalım. on kişilik bir arkadaş grubu kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içeceklerden bir tane sipariş ediyor ve siparişleri yüz on altı T L tutuyor. Siparişleri arkadaşlar yüz on altı T L tutuyor. on kişiden dördü meyve suyu. Meyve suyu arkadaşlar yazalım. Meyve suyu dört kişi. E, limonata sayısını yazıyoruz. Limonata içen iki kişi. E, gazoz içen de arkadaşlar e, bir kişi bulunuyor. Toplamda yedi kişi yapmış oldu. yedi kişinin içtiği içecekler belli. on kişi olduğundan arkadaşlar geriye üç tane içecek kalıyor. O halde bu üç tane içeceğimiz e, ne olabilir? Ya ayrandır veya arkadaşlar soda olmuş olacak, ikisinden biri. E, şimdi toplamda yüz on altı T L tuttuğundan şimdi dört tane meyve suyunun fiyatını yazalım. Meyve suyu on iki lira, dört çarpı on ikiden arkadaşlar burası kırk sekiz T L yapmış olur. Limonata iki tane, iki çarpı ondan yirmi lira. Gazoz on T L, bir çarpı ondan on T L topladığımızda arkadaşlar yetmiş sekiz T L yapmış oldu. yüz on altı T L ödenmişti. yüz on altıdan yetmiş sekizi çıkaracak olursak on altıdan sekiz çıktı sekiz, ondan yedi çıktı üç, otuz sekiz T L paramız kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi ayranla gazoz almış olacağız. Garsonun kırdığı bardak ile ayran içilmiş olma olasılığı kaçtır, nedir şeklinde soruluyor. Şimdi ayran parası arkadaşlar on T L, soda parası da sekiz T L. otuz sekiz lira olması için burada ayrandan iki tane alınması gerekir. yirmi lira, e, e, ayrandan üç tane alınması gerekir. otuz lira yapar. Sodadan da bir tane alınması gerekir. otuz sekiz lira yapmış olur. Buna göre arkadaşlar e, bizden istenilen e, cevap nedir? E, üç tane ayranımız var. Bir tane de sodamız var. Toplamda on tane neyimiz var? E, bardağımız var. E, doksan sekiz, kırk sekiz, yetmiş sekiz, kırk sekiz, yirmi. dördü meyve suyu, on kişiden dördü meyve suyu, ikisi limonata, biri gazoz, diğerleri ise soda ya da ayran içmiştir. Toplamda yüz on altı T L hesabımız tutuyor. kırk sekiz artı yirmi limonata, limonata on beş T L'ymiş arkadaşlar. Şurayı düzeltiyorum. Limonata on beş T L. on beş çarpı ikiden otuz T L olacaktı burası.
Burası arkadaşlar seksen sekiz T L. seksen sekizden çıkaracak olursak yirmi sekiz T L kalmış oluyor. yirmi sekiz T L ile iki tane ayran, bir tane soda alınmış olacak. Şurayı da düzeltelim. iki ayran, bir soda. Ee, bizden e, kırdığı bardakla ayran içilmesi olasılığı isteniyor. üç tane bardak var kalmıştı arkadaşlar. Buna göre e, ayran iki tane içildiği için iki bölü on diyeceğiz. Cevabımız bir bölü beş olarak bulunacak. Yani B seçeneğidir. sekizinci sorumuz arkadaşlar. Bu ildeki okulların birinde yüz seksen öğrenci servisle okulup gidip gelmektedir şeklinde ifade edilmiş. Ee, aşağıdaki daire grafiğinde bu öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarının dağılımı veriliyor. Buna göre öğrencilerin ödedikleri bir aylık servis ücreti toplamı kaç T L'dir şeklinde soruluyor arkadaşlar. Şimdi e, sarı olan bölge dört kilometre ya da az olan bölgeymiş. yüz yirmi derece. yüz seksen öğrenci olduğuna göre arkadaşlar yüz seksen öğrenci e, dağıtacak olursak burada yüz seksen öğrenciyi yüz yirmi öğrenci yüz seksenin üçte biri yani altmış öğrenciye denk gelecek arkadaşlar. doksan derece üç yüz altmışın dörtte biri yüz seksen bölü dört kırk beş, kırk beş öğrenci burada. Beyazda ise geriye kalan yüz seksenden yüz beşi çıkaracak olursak yetmiş beş öğrenci de arkadaşlar beyaz bölgede bulunmuş olacak. Şimdi sarı bölgedeki öğrenciler dört kilometreden az olduğu için servis ücreti üç yüz elli T L'ymiş. altmış çarpı üç yüz elli bize burada ödenecek parayı vermiş olur. Çarpacak olursak arkadaşlar altı kere beş otuz, elde var üç, altı kere üç on sekiz, yirmi bir. yirmi bir bin T L burada ödenecek servis ücretidir. Mavi bölgede oturan kırk beş öğrenci bulunuyor. dört ile sekiz kilometre arasındaki ücret dört yüz T L. kırk beş çarpı dört yüzden burası da arkadaşlar kırk beş çarpı dört yüz seksen, iki sıfır da ilave edecek olursak on sekiz bin T L olarak bulunur. Beyaz bölgede yetmiş beş öğrenci bulunuyor. yetmiş beş çarpı e, buradaki ücretimiz de sekiz kilometreden fazla olduğu için dört yüz elli T L. yetmiş beş çarpı dört yüz elli T L e, arkadaşlar otuz üç bin yedi yüz elli T L yapıyor çarpacak olursak. Burada bulduğumuz sonuçları topladığımızda arkadaşlar sıfır, beş, yedi, on iki, iki, üç, altı, yedi, yetmiş iki bin yedi yüz elli T L toplam ödenen ücrettir. Cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz. Bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını değiştirmeden mavi tahtadan iki kök on beş desimetre, bordo tahtadan üç kök beş desimetre uzunluğunda eş parçalar kesmiştir. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak eş kitaplıklar yapmıştır. E, yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok kaçtır şeklinde soruluyor arkadaşlar.
Buna göre iki tane maviden kullanmış. iki kök on beş artı iki kök on beş eşittir dört kök on beş. iki tane şuradaki mavi tahtaların uzunlukları. üç tane de bordodan kullanmış arkadaşlar. Bunlar da üç kök beş. Buna göre üç kök beş, üç tanesinin toplamı üç ile çarparsak aynı sonuç elde edilir. dokuz kök beştir. Şimdi bir tanesi budur arkadaşlar. Toplamda bizim elimizde yüz elli artı yüz yirmiden kaç tane bulunmakta? iki yüz yetmiş desimetrelik ürün bulunmakta. Şimdi dört kök on beşi karekök içine alacak olursak dördü on altı çarpı on beş, bu da arkadaşlar nedir? Ee, yüz, yüz seksene eşittir. yüz seksen de on üç ile on dört arası olan bir sayıdır. Yani yüz altmış dokuz ile yüz doksan altının kök arasında olan bir sayı on üç ile on dört desimetre olarak düşünecek olursak bizim elimizde maviden yüz yirmi desimetre vardı. Buna göre yüz yirmiyi on üç ile on dört aralığında bölecek olursak, on üçe bölecek olursak arkadaşlar dokuz kere üç yirmi yedi, dokuz kere bir dokuz, yüz on yedi. Yani dokuz ile on arasında bir buradan kitaplık yapılmış olacaktır, yapılabilir. dokuz kök beşi hesap edecek olursak karekök içine aldık. dokuzu seksen bir çarpı beş. Bu da arkadaşlar beş kere beş, sekiz kere beş kırk, kök dört yüz beş yapmış oluyor. Kök dört yüz beş de yirminin karesi dört yüz, yirmi birin karesi dört yüz kırk bir, yirmi ile yirmi bir arasında olan bir sayıdır. Bordo'da yüz elli idi. yüz elliyi arkadaşlar yirmiye bölecek olursak yüz elli bölü yirmi yedi buçuk yapmış olacaktır. Yani yedi buçuk ile sekiz arasında bir kitaplık üretimi gerçekleşmiş olur. Burada dikkat edeceğimiz en az olana göre kitaplığımız yapılır. En az malzememiz yedi buçuk olduğundan e, bu malzememiz de maksimum arkadaşlar yedi tane kitaplık yapılabileceği için cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Son sorumuz. E, beşer kareden oluşan bu süslemelerin her birinde en üstteki karelerin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz olarak veriliyor ve yukarıdan aşağıya doğru karelerin kenar uzunlukları birer santim azalıyor. Bize verilen bu ifadeyi öncelikli olarak hangi sayının karesi olduğunu yazalım. dört x kare artı on iki x artı dokuz. dört x kare arkadaşlar iki x'in karesidir. dokuz da üçün karesidir. Buna göre bu ifademiz iki x artı üçün karesidir. Yani bir kenar uzunluğumuz iki x artı üç e, santimetre olarak bulunacaktır. E, birer santim azalıyorsa arkadaşlar en üstteki karemizin bir kenar uzunluğu iki x artı üç ise bir altındaki iki x artı iki, bir altındaki iki x artı bir, iki x ve iki x eksi bir şeklinde yazılacaktır arkadaşlar.
Bizden en küçük karelerden birinin alanı isteniyor. E, en küçük karelerden birinin bir kenar uzunluğu iki x eksi bir ise alanı iki x eksi birin karesidir. Bu da dört x kare eksi dört x artı bir şeklinde bulunacaktır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir.